Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da e, maviciler e, konusunu işleyeceğiz. Mavi akımından bahsedeceğiz. Mavi akımında ilk olarak e, şuradaki üç isim önemli. Teoman Civelek, Özdemir Nutku, Atilla İlhan. E, Teoman Civelek derginin kurucusu. bin dokuz yüz elli iki yılında e, Mavi adlı dergiyi çıkartıyor. E, mavi konmasının sebebi biliyorsunuz ki mavinin e, özgürlüğü ve barışı e, simgelendiği söylenir. Bu yüzden de derginin ismini Mavi koyuyorlar. E, bin dokuz yüz elli dört yılında e, yönetimine Özdemir Nutku geçiyor. Derginin adını Son Mavi olarak değiştiriyorlar. Ee, elli altı yılına kadar bu şekilde dergi devam ediyor. Ee, Mavi adındayken yirmi dört sayı çıkartıyorlar. Son Mavi'deyken sekiz sayı çıkıyor. Toplamda otuz iki sayı e, olarak edebiyat dünyasında var oluyorlar. E, dergiyi kuranlar arasında Teoman Civelek'le birlikte Ankara Atatürk Lisesi öğrencilerinden işte Bekir Çiftçi, Ümran Kıratlı, Ülkü Arman gibi isimler var. E, bunlar bir araya gelerek dergiyi e, kuruyorlar. E, ve görüşleri de fikir ve sanatın sosyal bir sınıf veya grubun bayrağı olmayacağı. Yani hiçbir şekilde ideolojiyi istemiyorlar. Ee, başlangıçta Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda Anadolu'yu, e, geleneğe, Anadolu'ya, geleneğe, halk şiirine eğiliyorlar. Sonra bu anlayıştan vazgeçerek toplumcu, gerçekçi bir çizgiye yöneliyorlar. Ee, yani şu şekilde, yani milli ve memleketçi bir idealizm var. Bu yüzden işte Anadolu'ya, Atatürk ilkelerine, geleneğe, halk şiirine eğiliyorlar. Ama daha sonra Atilla İlhan'ın dergide yazı yazmasıyla sosyal realizme yerine bırakıyor bu düşünceler. Hatta Teoman Civelek de e, dergi birazcık amacından çıktığı için, sosyal realizme kaydığı için dergiden ayrılıyor. Yerine Özdemir Nutku geçiyor. E, şu şekilde e, toparlayacak olursak, yani Mavi Dergisi özde sosyal gerçekçi bir sanat anlayışını benimsiyor. E, herhangi bir ideolojinin buyruğuna girmiyor. Anadolu'yu olabildiğince sanatlarının e, konusu yapmayı amaçlıyorlar. Bu yüzden de memleketçi e, bir e, akım olarak nitelendirilebilir. Ama Atilla İlhan'ın e, yeniden e, dergide, yani Atilla İlhan'ın dergideki yönlendirmeleriyle sosyal realist bir e, bakış açısıyla e, devam ediyorlar.
Bununla birlikte e, Hisarcılar ve Garipçilere karşı çıkıyorlar. Nazım Hikmet'in etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta e, Nazım Hikmet'in şiirlerini dergide yayınlıyorlar. Ama buna rağmen işte e, şiiri ideoloji aracı haline getirmiyorlar. Sadece şiiri sosyal gerçeklerin anlatımında araç olarak e, kullanıyorlar. E, şairane ve sanatlı söyleyişi tercih ediyorlar. Divan şiirinden yararlanıyorlar. Şiirde anlamın kapalı olmasını savunuyorlar ve bireyin iç dünyasını, duygusal dünyasını anlatıyorlar. Serbest tarzda şiirler yazıyorlar. Şimdi burada şairanelik üzerinden şöyle biraz e, bahsedelim. E, şiirin bütünüyle açık olmasına karşılar. Yani bu yüzden şiirde anlam kapalıdır diyoruz. Bunda da şiiri düz yazıdan ayırmak istedikleri için e, ve şiiri basitleştirmek istemiyorlar. Derin, içli, zengin benzetme ve imgelerle e, şiiri zenginleştirmek istiyorlar. E, bu yüzden şairaneliğe önem veriyorlar. Peki bu akımda kimler var? Öncelikle Atilla İlhan'ı bilmeliyiz ve derginin kurucuları arasında e, Teoman Civelek'i ve daha sonra Özdemir Nutku'yu muhakkak bilmemiz gerekiyor. Yani mavi akımı sorulursa bu üç isimden biri muhakkak geçecektir. Daha sonra Ahmet Oktay, Orhan Duru, Ferit Edgü, Demir Özlü, Tahsin Yücel, Demirtaş De Ceyhun ve Yılmaz Gruda gibi e, sanatçılarımız var. İlk olarak Atilla İlhan'dan başlayalım. E, Atilla İlhan, Cumhuriyet dönemi edebiyatında ses getiren önemli şairlerimizden biri. Şair diyoruz ama sadece şiirle uğraşmamıştır. E, gazetecilik yapmıştır, senarist olmuştur, roman yazmıştır. Yani baktığımız zaman çok yönlü bir sanatçıdır. Bu yüzden de onun sanat hayatını incelerken dönem ayrımları muhakkak yapmalıyız. Özellikle sanat anlayışını e, incelerken bu şekilde bir e, dönem ayrımımız var. Ama genel olarak edebi kişiliğini e, şu şekilde e, söyleyebiliriz. E, İlk başta Nazım Hikmet'ten etkilenerek e, toplumcu gerçekçiliği e, benimsiyor. Ama bu toplumcu gerçekçilik onda toplumcu gerçekçi anlayış olarak e, yansıyor. E, Farklı konuları kullanmayı sevdiğini söyleyebiliriz. Anarşizm, hümanizm, Kemalizm, memleket, aşk gibi türlü konularda yazıyor ve e, şiirlerinde, eserlerinde hep serüvenci olmayı seçmiş. E, ve aynı zamanda halk ve divan edebiyatından da yine çokça yararlandığını söyleyebiliriz. E, bununla birlikte e, kendisi Menemen doğumludur. E, İzmir'de okumuştur. E, ama şöyle bir olay yaşıyor, onu da anlatayım. Lisede aşık olduğu bir kız var ve o kıza e, mektuplarında Nazım Hikmet'in şiirlerini yolluyor. E, daha sonra bu şiirler yüzünden e, komünistlikle suçlanıyor ve tutuklanıyor. E, sonra serbest kalıyor, okuma hakkı geri kazanıyor ama İzmir Atatürk Lisesi eski öğrencisini kabul etmeyince o da İstanbul'a gidiyor ve e, artık orada e, yaşadığını söyleyebiliriz. E, bununla birlikte İlk şiiri Balıkçı Türküsü'dür. bin dokuz yüz kırk altı yılında Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle C H P şiir yarışmasında ikinci oluyor. Ee, bu yarışmada birinci ola- olan ve üçüncü olan e, sanatçılarımızı da çok yakından tanıyoruz. Ee, birinci olan otuz beş yaş şiiriyle Cahit Sıtkı Tarancı, ikinci Atilla İlhan. Üçüncüsü de e, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Çakır'ın Destanı adlı e, eseriyle üçüncü olmuş o da. E, ve Mavi dergisinde yazılar yazarak onlara Mavi akımına destek veriyor. Ee, şiir anlayışını üç dönemde inceliyoruz. Toplumcu gerçekçi dönem, bireyin varlığını ve evrendeki yerini sorguladığı dönem ve neoklasik dönem. Toplumcu gerçekçi e, dönemde Nazım Hikmet'in etkisinde kalmıştır. E, sosyalist gerçekçiliği savunmuştur. E, bu dönem şiirlerini Duvar adlı şiir kitabında e, toplamıştır. Ve buradaki şiirlere baktığımız zaman da konularında işte özgürlük, vatanseverlik, e, barış gibi temalara yer veriyor. E, İkinci Dünya Savaşı'nın özellikle getirdiği gerilim, bunalım ve çöküntüyü e, yansıtmak istiyor bu şiirlerinde.
Ve toplumsal konular işlediğini söyleyebiliriz bununla birlikte. Diğer döneme baktığımızda ise e, bu dönemde daha çok modern dünyada yalnızlaşan, işte varlığı tehdit altında olan insanların ruh hallerini işlemeyi tercih etmiş. E, aşk, yalnızlık, bunalım, umutsuzluk gibi temalara yer vermiş. Yine buradaki bu dönemdeki şiirlerini Sisler Bulvarı adlı şiir kitabında topluyor ve konularının e, bireysel olduğunu e, söyleyebiliriz. Ayrıca bu dönem şiirlerinde argo, küfür, işte bıçkınca konuşmalar da e, vardır. E, bununla birlikte diğer üçüncü dönemde de neoklasik dönem diye adlandırdığımız bu dönemde de tarihin yeniden sorgulanması, işte kişinin kendisiyle hesaplaşması, tabiatı, kainatı e, konu ediniyor. E, anılarından sıklıkla yararlanıyor. E, özellikle bu dönemde zaten e, divan şiirinin ses ve imge dünyasıyla e, şiirlerini bes besliyor. E, Elde Var Hüzün, Yasak Sevişmek ve Tutuklunun Günlüğü adlı şiir kitaplarında topluyor bu dönemdeki şiirlerini. Ee, özellikle bu kitaplardaki şiirlerde gazel, şarkı, müseddes gibi nazım şekillerini de e, görebiliriz. Bu nazım şekillerini kendine göre e, yorumlayarak e, şiirler oluşturmayı tercih etmiş. Bir de genel olarak şiir anlayışında buraya Attila İlhan'ın e, şu özelliğini de eklemek istiyorum. Attila İlhan yazım kurallarına karşı çıkmıştır. E, büyük harf kullanmamış ancak özel isimlere ek getirildiğinde de onları kesme işaretiyle ayırmayı ihmal etmemiş. Yani e, bir yazım kuralı karşıtlığı var. Uymak istememiş onlara. Ee, şiirlerine baktığımız zaman aklımızda muhakkak kalmalı. Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var, Hüzün adlı e, şiir kitapları var. E, romanlarında da mesela özellik olarak e, yine ne söyleyebiliriz? Genellikle günlük hayatı, işte Kurtuluş Savaşı'nı, yakın tarihimizi, siyasi ve sosyal olayları konu edinmiş. E, üçlemesi var. Bu üçleme Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Kurtlar Sofrası. Ee, mesela Sokaktaki Adam içerik olarak belki karşınıza gelebilir. Ee, kahramanları arasında Hasan var. Ee, Kamarot Yakup var ve sokaktaki adam var. Daha sonra e, eserin sonunda e, sokaktaki adamla sanki Hasan aynı kişiymiş gibi bir izlenim oluşturmuş. E, işte burada anlatılan şey kaçak kürk getirip e, satıyor Kamarot, Yakup ve Hasan. Onların başından geçen olaylar e, anlatılıyor. E, Zenciler birbirine benzemezde de e, kahraman olarak Mehmet Ali var. E, bu eserinde de e, komünist, antikomünist anlatılıyor. E, Kurtlar Sofrası adlı eserinde de yirmi yedi Mayıs öncesi, yani darbe öncesi Türkiye'deki iş ve basın hayatını anlatıyor. Burada da kahraman olarak aklımızda Mahmut Ersoy'u e, tutabiliriz. Bir de Aynanın İçindekiler seri roman, nehir roman özelliği taşıyan e, eserleri bunu Aynanın İçindekiler adıyla bir araya getirmiş. E, bu seriye baktığımızda da Sırtlan Payı, Bıçağın Ucu, e, Yaraya Tuz Basmak, Dersaadet'te Sabah Ezanları, Allah'ın Süngüleri e, gibi eserleri var. E, yine e, Allah'ın Süngüleri mesela burada önemli. Burada e, Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen e, romanlar arasındadır Allah'ın Süngüleri. Dersaadet'te sabah ezanlarında da İzmir'in işgalinden bahseder. İşte e, düzenlenen mitinglerden e, yola çıkarak e, oluşturduğu bir roman e, diyebiliriz. Düz yazılarına baktığımız zaman da hangi sol, hangi batı, hangi Atatürk, Batı'nın deli gömleği mesela çok fazla çıkar. Sağım, solum, sobe e, yine çok fazla karşılaşabilirsiniz. Bir de gezi yazısı var Abbas Yolcu e, adıyla. Evet, senaryo, senarist olduğunu da söylemiştik. Senaryoları var. Mesela ben Kartallar Yüksek Uçar. E, bunu çoğumuz belki de izledik. Sekiz Sütuna Manşet, Yarın Artık Bugündür, Yıldızlar Gece Büyür gibi e, senaryoları vardır ve senaryolarını genellikle arkadaşlar Ali Kaptanoğlu adıyla e, yazmıştır. Evet, diğer bir isim e, Ahmet Oktay. Ahmet Oktay Maviciler içinde yer aldı. Daha sonra ikinci yeni tarza yöneldi. E, Gölgeleri Kullanmak adlı şiir kitabında sosyal ve folklor unsurlarından yararlandı.
Toplumcu Gerçekçiliğin Kaynakları adlı incelemesinde de toplumcu gerçekçiliğin evrelerini e, kaleme almış bir isim. Ferit Edgü'ye baktığımız zaman da eğer zaten Ferit Edgü sorulacaksa arkadaşlar e, mavi akımında da sorulabilir ama şu kavramla karşınıza e, daha çok gelebilir. Küçürek öykünün en önemli temsilcisidir. Küçürek öykü de e, yüz kelimeden az oluşan, az yazılmış ya da yüz kelimeyle sınırlandırılmış öykü türüne verdiğimiz e, bir isim. Bunun öncülerinden biri de Ferit Edgü'dür. Eserlerinde çevresiyle uyum sağlamayan, bireyin sorunlarına eğilmeyi tercih etmiş. Kimse, O veya diğer adıyla Hakkari'de Bir Mevsim adlı romanları var. Kaçkınlar, Bir Gemide, Doğu Öyküleri. Burada Doğu Öyküleri önemli. Ee, öyküler yazmış. Bir de şiir kitabı var. Ah Minel Aşk. Yine bu da önemli. Tabi romanları da önemli. Ferit Edgü'nün tüm e, yani hem romanlarını hem şiirini hem de buradaki Doğu Öyküleri adlı eserini unutmayın. Orhan Duru'ya baktığımızda Orhan Duru da şiirleri Mavi ve Yeni Ufuklar adlı dergilerde yayımlamıştır. Bilim kurgu kelimesini Türk edebiyatına kazandıran bir isimdir. Öykülerine baktığımızda Bırakılmış Biri, Denge Uzmanı, Ağır İşçiler. Eserleriyle belki karşımıza gelmez ama şu özelliğiyle belki sorulabilir. Özdemir Nutku'ya baktığımızda da e, Almanya'da yaşadığı süre boyunca çeşitli tiyatrolarda oyunları sahnelenmiş, özel tiyatrolarda. Türkiye'nin ilk kamyon tiyatrosunu yapmış ve gezici çocuk tiyatrosunu kurmuş. E, tiyatroları İnsancıklar, Eşek Arıları, Dönme Dolap gibi önemli eserler eserleri var. Şiir kitaplarına baktığımızda Bir Okuşlar, Bölük Yaşantı, Üç Nokta Eller. Demir Özlü, e, Mavi, Pazar Postası gibi dergilerde bireyin bunalımını, tedirginliğini işleyen öyküler yazmıştır. Öykü kitapları Bunaltı, Soluma, Boğuntulu Sokaklar, romanları ise Bir Uzun Sonbahar, Bir Yaz Mevsimi Romansı gibi eserlere sahip. Evet, mavicilerle ilgili anlatabileceklerimiz bunlar. Ee, konuyu güzel tekrar etmelisiniz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.